Değerli Show Magazin ailesi, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni görüntüler, özel paylaşımlar, aşk dolu, sevda dolu paylaşımlarıyla sevilen oyuncularımız, aşık çiftlerimiz Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen muhteşem görüntüler, özel görselleri sizlerle paylaşıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, aşık çiftlerden gelen aşk dolu paylaşımlar, sevda paylaşımlarını sizler için video şeklinde hazırladık ve paylaşıyoruz. Umarım diğer videolarımız gibi bu videomuzu da beğenirsiniz. Oynadıkları diziyle tanışan ve yıldızları her ikisinin parlayan oyunculardan gelen görüntüler. Oyunculuğun yanı sıra şarkıcılık yapan Halil İbrahim Ceyhan'ın yeni şarkıları da takipçileri tarafından beğeniliyor. Değerli izleyicilerimiz, eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.